Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yapıyoruz. Ben sizin mutfağınıza geliyorum ve sizlerin basit gördüğü ancak derine inildiğinde hayati önem taşıyan bir takım yanlışlardan bahsetmek istiyorum. Bugün bir öğretmen rolünde geldim. Defterim önümde, kalemim elimde. Sizlere yaptığınız hataları söyleyeceğim. Hazırsanız başlayabiliriz. İnstagram hesabımı takip edenler hatırlayacaktır. Geçenlerde bir soru yönelttim. Sizler de mutfağınızda tek bir doğrama tahtası mı kullanıyorsunuz? Çoğunluk buna evet cevabını verdi. Ancak bu evet cevabının sizlerin sağlığı açısından risk oluşturacağını bilmenizi isterim. Çünkü özellikle evlerimizde tek bir doğrama tahtası kullanırken bu doğrama tahtasının materyali tahta oluyor. Tahtaya kirin bulaşması ne kadar kolaysa çıkması o kadar zor. Ve özellikle tahta ürünler mutfak aşamasında bizlerin sağlığına zarar veriyor. Toplu beslenme sistemlerinde kesinlikle tahta araç kullanılmaz. Tahta kaşık, tahta doğrama tahtası bulmanız imkansızdır. Bu yüzden eğer mutfağınızda bulundurduğunuz doğrama tahtanızın materyali tahta ise değiştirmenizi kesinlikle öneriyorum. İkinci olarak evet, artık tek bir tahta kullanımından uzaklaşıyoruz. Peki hangi ürünü hangi renk tahtada kullanacağımızı nereden bileceğiz? Onu da sizler için burada veriyorum. Umarım bu renk gruplarına uyarsınız ve sağlığınızı tehlikeye atmazsınız. Pişmiş besin ve çiğ besinleri aynı yüzeyde bulundurmak. Bazılarımız bu hataya düşebiliyor. Ancak bu besinler arasında mikroorganizma geçişi olduğunu bilmenizi isterim. Bu yüzden bu konuya da dikkat etmenizi öneririm. Peki o an düşünemediniz, zamanınız yok veya da alanınız dar, ne yapabilirim diyorsanız bunun da çözümü basit. Çiğ ürünü doğradıktan sonra veya o yüzey alanına çiğ ürünü temas ettirdikten sonra hemen bol sıcak su ve bol deterjanla gerçekten deterjan durulanana kadar yıkayarak o alanı temizleyebilirsiniz. Daha sonrasında pişmiş besinler için kullanabilirsiniz. Bizde çare tükenmiyor. Yeter ki sağlığınız için bir şey yapmak isteyin. Her zaman bahane vardır. Bahanenin arkasında da çözüm yolu vardır. Bunu asla unutmayın. Üçüncü olarak mutfağınızda biraz geziyorum ve buzdolabınızın önüne geliyorum. Veya da derin dondurucunuzun önüne geliyorum. Bugün yemekte dondurulmuş bir besinden yemek yapacağım. Ancak dondurulmuş besinimi çözdürmem gerekiyor. Peki nasıl çözdürmeliyim? Bunun da cevabı çok basit.
Eğer vaktiniz varsa dondurucudan veya derin dondurucudan aldığınız ürünü alt dolapta dört dört buçuk santigrat derecede çözdürebilirsiniz. Ancak vaktim yok, işten geldim veya o an hemen yemek hazırlamam gerekiyor ve dondurulmuş besin kullanmak istiyorum diyorsanız soğuk su altında veya da mikrodalga fırında çözdürme işlemini tamamlayabilirsiniz. Dondurulmuş besinimizi çözdürdük, yemeğimizi yaptık ve sonra birazcık besinden arttığını gördük. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Hemen alıp dondurucuya koymalıyız. Yanlış. Kesinlikle dondurduğunuz, çözdürdüğünüz besinleri tekrardan donduramazsınız. Bunlar bakteri üremesini hızlandırır. Mutfakta en çok yapılan hatalardan bir tanesidir. Eğer fırsatınız varsa bunu bir yemeğe dönüştürüp ertesi gün yiyebilirsiniz. Veya da dondurulmuş besininizin hepsini kullandınız. Ancak yemek biraz fazla geldi. Peki bu yemeği ne yapmalıyız? Yemeği yaptıktan sonra sadece iki saat oda sıcaklığında kalabilir. iki saat sonra bakteri üreme hızı artar ve yemeğinizde bakteri ürer. O yüzden artan yemeklerinizi oda sıcaklığına gelene kadar bekletin ve daha sonrasında ağzı kapalı kaplarda buzdolabında saklayın. Ertesi gün buzdolabını açtım. Yemeği aldım, ısıttım, tükettim. Biraz daha kaldı ve akşam için tekrar koydum. Yanlış. Yemek sadece bir defa ısıtılmalı. İkinci defa ısıtıldığında yemekte bakteri üremesi olacaktır ve bu da sağlığınız için zararlıdır. O yüzden lütfen yemeklerinizi kararında yapmaya özen gösterin. Yapamıyorsanız ertesi güne artan yemeği bir şekilde tüketin. Dondurulmuş besinimizi çözdürdük. Dondurulmuş besinimizin et türü olduğunu farz edelim. Ve bunun terbiye edilmeden yemek yapılmasını istemiyorum. Bu yüzden size terbiye edilmesi için eti uzattım ve sizler bunu terbiye ettiniz. Bir güzel yoğurt döktünüz, pul biber döktünüz, harmanladınız. Çok güzel bir ürün ortaya çıkarttınız. Ancak bunun tabii ki de sizlerin de bildiği gibi biraz beklemesi gerekiyor. Ve tezgahın üzerine koyup üstünü de poşetle kapattınız. Beklemesi için orada kendi başına terk ettiniz. Ve ben hemen buna el atıyorum. Çünkü yanlış. Eğer et ürünlerini terbiye edecek olursanız bunu buzdolabı sıcaklığında yapmalısınız. Çünkü bakteri üremesi hızlı olur ve yemeğiniz besin zehirlenmesine bile neden olabilir. Bu yüzden terbiye edilecek ürünler buzdolabında bekletilmeli ve yemeğin hazırlanma aşamasında çıkarılmalıdır. Bu yüzden buna da dikkat ediyoruz.
En çok besin zehirlenmesi tavuktan gerçekleşiyor ki bunu bizzat yaşamış biri olarak sizlere bir anımı anlatmak istiyorum. Tavuk döner almıştım kantinden ve tavuk döneri bilirsiniz, öğrenci arkadaşlarım yakından bilirler. Ya tost makinesinde ısıtır verirler ya da tencerede birazcık tavuğu ısıtırlar ve öyle ekmek arası yaparlar. Ben de muhtemelen bunlardan birine denk geldim. Yedikten sonra beden eğitimi dersine girdim ve beden eğitimi dersinde koşarken nefes alamadığımı hissettim. Nefes almakta zorlanıyordum ve yüzümün şiştiğinin farkındaydım. Ellerim sanki böyle sıcacık olmuş, kalorifere dayamışım ve çekemiyorum. O derece sıcaktı. Gözlerim zaten şişmiş ve su toplamış bir haldeydi. Daha sonrasında acile giderek serum yedim ve besin zehirlenmesini bu şekilde atlattım. Zaten besin zehirlenmesi basite alınabilecek bir durum değil. Çünkü anafilaktik şok dediğimiz duruma neden oluyor ve anafilaktik şokun sonucu da ne yazık ki ölümle sonuçlanıyor. Bu yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Aslında ben sonradan tecrübe edinerek kendim keşfettim. Eğer zehirlendiğinizi hissederseniz, ki bu etkileri gerçekten tecrübe edinmiş biri fark edebiliyor, ayran içerek bunu minimuma indirebilirsiniz. Ama tabii ki bir sağlık kuruluşuna başvurmanız gerekiyor. İkinci olarak bir pizza. Pizza yemiştik. beş arkadaştık ve pizzadan tek zehirlenen kişi ben olmuştum. Çünkü muhtemelen ya bana tarihi geçmiş bir ürün geldi ya da ısıtıldığında gerçekten en son bekleyen benim pizzamdı ve pizzanın sosisi, salamı, sucuğu bana zarar verdi. Bu yüzden sizleri de bu noktada uyarmak istiyorum. Güvenmediğiniz yerlerden besin almayın veya da besin alıyorsanız, evinizde pişirecekseniz son kullanma tarihine özellikle bakmanızı öneriyorum. Bu tarz şeyler çok önemli. Bazı ürünlerde son kullanma tarihi geçmemiş olur. Ancak üretim tarihi çok öncelere dayanır. Bunlar da birazcık maalesef firmaların yanıltıcı hareketlerinden kaynaklanıyor. Bunlara da çok dikkat edin. Artık mutfaktaki dedektif kendinizsiniz. Ben şimdilik mutfağınızdan çıkıyorum. Bütün tüyoları sizlere verdim. Dedektif sizlersiniz ve besinlerinizi kontrol edecek olan, sağlığınızı düşünecek olan yine sizlersiniz. Aileniz için, en başta kendiniz için sağlığınıza dikkat edin ve ürünleri tüketirken, ürünleri hazırlarken, pişirirken, dondururken bütün bu aşamalarda lütfen dikkatli olun. Sağlığınız hiçbir şeyden değerli değildir. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle Instagram hesabımı takip etmenizi öneririm. Çünkü oradan güzel etkinlikler yapıyoruz. Oradaki etkinlikleri videolarıma yansıtacağımdan emin olabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.